Değerli izleyicilerim, gölgenin izinden video sonuna kadar ayrılmayalım lütfen.
Köfteci Yusuf'un da şubesinin olduğu bir mekan burası. Belediye sosyal tesisleri diye geçiyor. Bursa'ya gelenler için harika bir ambiyans ve yaşam önerisi. Şimdiden iyi keyifler dilerim. Belediyenin sosyal tesislerinde Bursa'da muhteşem ve mükemmel Ulu Camii'nin gece ambiyansından başlayarak şehrin harika görüntülerinden bir kesiti size sunmak istiyorum. Tarihi Ulu Cami ve çevresinde yine tarihi dokunun çokça bulunduğu modern şehirle tarihin kucaklaştığı yerden, sosyal tesislerin ihtişamlı girişinden, misafir kabul eden 4 katlı hizmet binasından sizlere gösterişli bir gece profili izletmek istiyorum.
Arkada ise kale, surların hemen önündeki bir kafeterya burası. Bursa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Tesisi sorumluluğunda harika bir mekan. Alt kısmında çarşılar ve sanat etkinlikleri. Üst kısmı ise kafeterya olarak hizmet veriyor. Mekanın çıkışından güzel bir kış akşamında Bursa'nın güzelliklerinden surların ihtişamıyla birlikte belediye sosyal tesisler videomuzu sonlandırıyoruz. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz.